Selamlar herkese. Bugün sizlere bahçenize egzotik bir dokunuş katacak, adeta bir cennet köşesi yaratacak süper bir bitkiden bahsedeceğim. Japon muzu, yani Musa basjoo. Muz mu, soğuk havada mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yanlış duymadınız. Bu muhteşem bitki, o bildiğimiz tropikal muzların akrabası olmasına rağmen şaşırtıcı bir şekilde soğuk iklimlere bile dayanabiliyor. Dev yapraklarıyla ortama hemen tropikal bir hava katıyor, sanki Karayipler'de bir adadaymışsınız hissi veriyor. İster bahçenizde peyzaj düzenlemesi yapın, ister büyük bir saksıda balkonunuza ya da terasınıza egzotik bir köşe oluşturun, Japon muzu her yere uyum sağlıyor. Bakımı da düşündüğünüzden çok daha kolay, merak etmeyin. Tek ihtiyacı bol güneş ve düzenli sulama. Böylece soğuk kış günleri gelse bile o muhteşem tropikal görüntüsüyle size yazın enerjisini yaşatmaya devam edecek. Eğer siz de bahçenizde ya da balkonunuzda farklılık yaratmak, herkesi kendine hayran bırakacak bir bitki yetiştirmek istiyorsanız, Japon muzu tam size göre.